Değerli Sarot kat malikleri, değerli Sarot ailesi, şahsım adına, firmalarımızın adına, Sarot grubun adına hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Değerli kat maliklerimiz, Sarot Vadi projemiz iki bin yedide başlandı, iki bin on birinde size teslim etmeye başladık. Sarot Palace iki bin on dörtte başladı, iki bin yirmide size teslim etmeye başladık. Sarot Country tüm inşaatları bitmiş, Sarot Country'ye başlıyoruz. Sarot, e, teras evleri bitirmeye yaklaştı, on beş yirmi güne kadar size teslim ediyoruz. Sarot Palace V I P çatı katı hızlı ve süratli başlamışız. En kısa zamanda size teslim etmeyi hedefliyoruz. Sarot Aqua Park vadi tarafında başlıyoruz, Allah nasip ederse. Sarot Country yanında çelik konstrüksiyon villalara satışlara başlanıyor. Size sunacağız. Sarot Park Otel'de, tarihi hamamın orada, Sarot grubu olarak Taşkesi'de beş proje. Sarot, e, tarihi İpek Yol üzerinde, e, Kuzey Marmara bağlayan otoyolu hızlı trenle birlikte, hızlı tren de burada geçiyor. Sarot tur-, Termal Turizmi olarak iki bin yedide yeni bir çağ başlatmış Türkiye'nin en büyük projesi. Allah bize ve size nasip ettiği için Allah'a hamd ediyoruz. iki bin beş birinci ay itibariyle yeni bir dönem, gerek dernek başkanlarımızla, gerek hukuk müşavirlerimizle ve tüm Sarot ailesi olarak halka hizmet, hakka hizmet yedi yirmi dört saat size hizmet etmekteyiz. Sarot Toplu Yapı site yönetimi ile Sarot Vadi, Sarot Palace, Sarot Country, Sarot V I P, Sarot Teras Evler, Sarot Çelik Konstrüksiyon Villaları, Sarot Park Otel Türkiye'nin en büyük projesidir. Yeni bir dönem başlıyoruz. Sağlık turizmi ile, Vakıf Üniversitesi ile, fizik tedavisi ile güzel bir proje. Suyu güzel, havası güzel, Mudurnu tarihi bir yerdir. Bolu ilimiz Türkiye'nin ortası. Sizin dualarınız, emekleriniz bizim üzerimize çoktur. Dualarınızı esirgemeyin. Bize destek verin. Siz de bu projenin ortağı neferi olarak hep beraber Türkiye'nin en güzel projesi, çok güzel dualar alacağız hep beraber. Sarot ailesi olarak, icra kurulu olarak hepinize saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.